Selamlar herkese. Umarım iyisinizdir. Bugün tek başımayım. Ersen işte. Annem gitti. Ben böyle tek başıma kaldım. Ağustos ayının sonuna geldik. Mevsim değişiyor. Biz yine uzun bir ara vermiş olduk. Bu aranın sonunda da dönüş videomuz böyle kışa hazırlık videosu olsun istedik. Hazır Ağustos ayının sonuna gelmişken, mevsimler de değişiyorken ilk videomuz domates sosu hazırlamak olsun istedim. Yaz ayını bitirdik. Şimdi böyle yeni bir mevsimin, yeni bir ayın enerjisiyle sahalara dönüş yapmış olayım istedim. Ben işlere koyulayım çünkü tek başımayım. Bir an önce başlayayım diyorum. Domatesleri doğrarken de birazcık sohbet etmiş oluruz. Şöyle hazırladım ben her şeyimi. Bayağı bir inçik inçik yaptım. Şimdi burada yirmi kilo domates var. Ben tek başıma olduğum için en kolay yöntemiyle yapmaya çalışacağım bunları. Onları da düşündüm düşündüm nasıl yapabilirim en kolay diye. Kabuk falan soymak istemedim. Rendeyle uğraşmak istemedim. O yüzden şimdi bunları bu şekilde kafalarını alıp dörde bölüyorum. Sonrasında da kıyma makinamızdan geçireceğim. Bana en kolay yöntem şu an bu geldi. Tabii ki kıyma makinesi olmayanlar için de, yani eğer benim olmasaydı yapacağım yöntem şuydu. Önce böyle gene doğrayacaktım domatesleri kabuklarıyla birlikte. Daha küçük belki doğrayabilirdim. Daha sonrasında aynı o haliyle kaynatıp şu uzun el blenderları var ya, o kaynayan yerde yine kabuklarıyla o şekilde geçecektim. Yani yine daha pratik bir şekilde olmuş olacak. Çünkü gerçekten böyle şu anda tek başıma olduğum için hiç böyle rende yapayım, kabukları soymakla uğraşayım, o gücüm yok. O halim yok. Zaten şunları inçik inçik yaparken enerjim bitti. Neyse, şimdi domates sosu böyle. Gelelim biz gene ne yaptık, nerelerdeydik, niye gene video çekemedik? Birazcık onlardan bahsedeyim. Aslında yine tabii ki video çekmek istedik biz ama yani yaz ayı o kadar sıcaktı ki hiç şey böyle yapamadık yaz ayında. Yani ne bahçede bir iş yapabildik. Zaten Ersen çalıştığı için o hiçbir şey yapamadı. Ben de genelde ev işleriyle günümü geçirdim. Yani dışarı bir gezmeye gideyim falan desem o bile yok yani o sıcaklarda. Anca akşam falan gitmen lazım. Zaten bu yaz ayı hiç böyle, yani sizin nasıl geçti bilmiyorum yaz ayınız ama hiç böyle bu, bu yazın böyle hemen bitmesini istedik yani. Hiç böyle uzun sürmesin, bir an önce bitsin. Ülkemizde o kadar çok yer yandı ki. Yani bu yaz ayında ne bir şeye sevinebildik, ne havalar iyi diye sevinebildik. Yani havalar serinlesin istedik bir an önce. Yani rüzgar çıksın ister insan birazcık, oh essin şöyle sıcakta üfül üfül der.
Rüzgar esmesin istedik. Çünkü yangınlar çok hızlı yayılıyordu. Yani bu yazdan açıkçası biz pek bir şey anlamadık. Yani bu şekilde geçti, gitti, gitti bizim için yaz. Pek bir şey yapmadık. Ersen işe gitti geldi. Ben dediğim gibi <laughs> sıcaklarda anca evde ev işleriyle ilgilendim. Yani insan bir de böyle hep işte kötü haberler olunca ister istemez motivasyon düşüyor ve hiçbir şey yapası gelmiyor açıkçası. O yüzden birazcık kendimizi özletmiş olabiliriz. Çünkü biz de özledik ama artık buradayız. Siz neler yaptınız yazın? Sizin nasıl geçti yazınız? Şimdi böyle birazcık havalar serinlemeye başladı. Hani gündüzleri yine sıcak. Mesela şimdi e, akşamüstü artık. Ben işi yapmak için o akşamüstü olmasını bekledim. Çünkü buraya güneş geliyor ve güneş geldiği için yine yakıyor. Ama akşamları mesela artık havalar bayağı bir serinledi. Camları kapatır olduk artık. Üstümüze bir örtü çeker olduk uyurken. Artık o güzel havalar bitti gibi yani. Ama diyorum ya, yani yağmurlar yağsın, yangınlar olmasın, biraz barajlarımız da olsun. Hem su yönünden sıkıntıdayız, hem ağaçlarımız yanıyor, ormanlarımız yok oluyor. O yüzden böyle yaz geçsin de bir yağmurlar gelsin istedik açıkçası. Tavuk kızlarımıza ve biriciğimize de bir sürü yiyecek çıkıyor böyle. Kışlık hazırlık yaparken. Gelin bakalım. Korkmayın. Yiyin bakalım. Çok seviyorlar böyle şeyleri. Hele yaz boyunca karpuz kabuklarını nasıl doya doya yediler. Afiyet olsun kızlar. <laughs> Tavuklarım buraya gelmişken size iki şey göstereceğim. Bir şey soracağım. Şimdi şurada böyle bir gülümüz var. Bu gülümüzü biz Kayseri'ye arılara giderken Isparta'dan geçiyorduk. Orada böyle bir e, satan yerler vardı, böyle gül fideleri, Isparta gülü. Biz oradan bu fidelerden aldık. Bahçemize ektik. Böyle kocaman oldu. Yani bu üçüncü senesi ama asla gül açmıyor. Sadece böyle yaprağı gidiyor ve açan bir şey yok. Yani yabani gül müdür? Başka bir şey midir? Sizin bir bilginiz var mı? Ne yapabiliriz? Aşılamak mı gerekiyor? Böyle bir bilginiz varsa bize bir bilgi <laughs> verirseniz bununla ilgili çok sevineceğim. Çünkü böyle üzülüyorum, böyle büyüyor büyüyor. Diyorum şimdi açacak işte falan. <laughs> Böyle yaprakları tomurcuk yapıyor ama asla kendi açmıyor. Bakalım belki sizden gelen bilgilerle seneye bahara açtırırız gülümüzü. Bir de size bir şey göstereceğim. Bakar mısınız güzelliğe? Biz annemle bunu pazardan aldık begonvil. Çok istiyordum ben begonvili bahçemizde. Yani aldığımızda küçücüktü, yani şuralarda falandı. Böyle yani bir otuz santim falandı. O ilk fotoğrafını da çekmiştim. Böyle kenara koyarım videonun. Şu anda böyle büyüdü ve harika açıyor. Şimdi bununla ilgili bir planım var tabii ki.
Bu böyle güzel güzel büyüyecek. Sonra buradaki üstteki demirlerimizi saracak. Sonra biz böyle begonvilin gölgesinde burada oturacağız. Çok güzel maşallah. Hele şu ortadaki çiçekleri. Keşke bizim oralarda da yetişse ama rüzgarı pek sevmiyormuş. Domates sosunu yaparken bana begonvilim ve arkada zeytin ağacı eşlik edecek. Hadi başlayalım, bismillah. Siz de eğer bu yöntemle yapacaksanız şöyle ağzına bir poşet takın. Sıçramasını engelliyor dediler. Ben yaptım. Evet, yani daha az sıçrattı. Şöyle de göstereyim. Yani bence işe yarıyor. Ben tekrar doğramaya başladım. Bu sene bahçemizden öyle bir çeri domates yedik ki size <laughs> anlatamam. Yani YouTube'a falan video çekemedik tabii bunları ama Instagram'da bolca paylaştım. Bizi Instagram'da da takip ediyorsanız zaten görmüşsünüzdür. Yani öyle bir döktük ki köye taşındığımızdan beri bu kadar domatesi hiç yememiştik yazın. Zaten bu yaz pazara falan çok az çıkmışızdır. Yani işte patates, soğan falan o tarz şeyler için çıkmışızdır. Diğer her şeyi maşallah bahçemiz çok güzel verdi. Domates, biber, patlıcanı az verdi. Taze fasulye verdi. Bu sene gerçekten böyle bahçemizden çok memnun kaldık. Hatta Ersen'le hemen işte şey planları <laughs> yapıyoruz. Seneye bahçemizi büyütelim, daha çok ürün alalım falan. Sonuçta böyle bunları pazardan aldık kışlık hani hazırlık yapalım diye. Ama eğer ki o bahçemizden daha fazla ürün alsak o zaman kışlıklarımızı da kendi bahçemizden yapabilirdik. Bakalım kısmet, seneye yaza ne olur ne biter, ona göre planlarımız var. Şu an burada yirmi kilo domates var. Çok fazla almadım. Zaten biz genelde mevsiminde beslenmeyi seviyoruz. Yani kışın kış sebzelerini yiyoruz. Yazın yaz sebzelerini. Ama böyle insanın arada canı işte bir menemen çektiğinde hani kış domatesiyle yapmaktansa yaz domatesi domatesiyle yapmak istiyor insan. O zaman bu soslar pratik oluyor, güzel oluyor. Bir de böyle işte mesela geçen bamya koydum biraz. Yani böyle çok koymuyorum. Yani kalabalık aile olsa belki insan çok koyar da biz iki kişiyiz zaten. Böyle dört beş poşet falan yapıyorum. Yani çok yapıp onu da ziyan etmenin anlamı yok gibi geliyor. Yeniyorsa yapılır tabii ama dediğim gibi işte kışın kış, yazın yaz. Yazın ben zaten bamyayı bolca yedim. Mevsiminde onun vitaminlerini aldım. Ha, kışın da böyle işte canım çekerse yapayım diye birazcık yine dolaba koyuyoruz. Ya da işte geldin dışarıdan acıktın. Evde de o anda bir şeyin yok. Onu hemen çıkar yap. Öyle de bir pratiklik oluyor. Ama dediğim gibi yazın yaz, kışın kış sebzesi.
Biz o kafadayız. Tişörtümü de batırdım. Keşke önüme önlük taksaydım. Doğrama ve çekme işlemi bitti. Ama ben de bittim. Yani daha <laughs> sıcakmış. Böyle iş yaptıkça yaptıkça böyle bir yorgunluk çöktü. Şimdi bir kaynatma işi kaldı. Ateşi yakarsam bence onu da böyle hızlı bir şekilde halledeceğim. Bizim emektar sobamız, bakalım seni yakabileceğiz mi? Kendimden de korkuyorum çünkü böyle çakmağı sobanın içine düşürmüşlüğüm var <laughs> yakmaya çalışırken. O anki paniği size anlatamam yani. Ateşi yakmaya çalışırken kazanı da koyayım bari ama ben bu kazanı tek başıma kaldıracağımı hiç akıl etmedim. Bakalım. Ay, bismillah. Dökmeden umarım koyabilirim. Haydi bakalım. Bu sobanın da her yeri çürüdü inşallah. Bunu taşır. Oh, evet. Yaptım. Hadi yan ateş yan. Bugün seninle işimiz var. Bak çok güzel domates sosu yapacağız. Sosa gel sosa. <laughs> Çok güzel görünmüyor mu? Ateşimi de yaktım. Söndürmeden bu şekilde devam edeceğim. İnşallah çok hızlı bir şekilde kaynar, kavanozlarım. Geç saate kalmam. Yani kalacağım ama yani iyice on bir on ikiye falan kalmam inşallah. Domates sosunu ateşe koydum. Onun rahatlığıyla da şimdi bir kahve yaptım kendime. Çerez aldım. Birazcık dinleneceğim şimdi. Dinlenirken de bir teşekkür etmek istiyorum. Bundan iki video öncesinde bizim evimize iki tane yavru kedi gelmişti. Onu paylaşmıştım. İsimlerini de Bolluk ve Bereket koymuştuk. Şimdi yine videolarını çekecektim ama onlar şu anda içeri aldım. Çünkü ateşe falan zıplıyorlar. O zaman da tabii sıkıntı bilmiyorlar şu anda. Hani böyle ne canlarını yakacak. Çok zıpır oldular. Onları paylaştım. YouTube videomuzda da bir abimiz bize mama göndermek istediğini yazmıştı. Daha sonra kendisiyle iletişime geçtik ve bize bir mama gönderdi. Buradan ona çok teşekkür ediyoruz. O mama onları büyüttü. Bir de dışarıda baktığımız bir anne kedi vardı. Yeni doğum yapmıştı. Üç tane yavrusu olmuştu. Onu da hep o mamayla besledik. Yani böyle çok iyiliklere vesile oldu. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Bolluk ve bereketin büyümüş halini de çekeceğim ama. Çünkü aşırı zıpırlar, durdukları yerde durmuyorlar.
Yani sanki böyle Odin'le Şimşek'in böyle küçüklüğünü düşünüyorum. Yani onlar tek tek gelip büyüdükleri için mi o kadar zıpır değillerdi bilmiyorum ama yani bunlar bambaşka bir boyut. Bir de böyle iki kardeş olunca herhalde birbirlerinden böyle güç alıyorlar. İşte kavga ediyorlar, alt üst geliyorlar. Yani şu yukarıdaki demirlerde geziyorlar, böyle benim aklım çıkıyor. Atlıyorlar, zıplıyorlar. Diyorum ya şurada bir ateş yakıyoruz işte mangal için falan. Hani hiç böyle onun farkında değiller yani ateş yakacak onları, sıcak. Direkt onun üstüne atlıyorlar <laughs> falan. Biz böyle hayır hayır böyle sürekli böyle tetikteyiz. Onlar da öyle sağlıkla büyüyorlar çok şükür. Böyle bize de bir neşe oldular. Onların o halini gördükçe biz de keyif alıyoruz. Bir de tabii ki Almo'ya çok iyi arkadaş oldular. Yani Şimşek'le Odin artık büyüdüğü için Almo'ya çok sarmıyorlar ama bunlar sürekli Almo'nun peşindeler. Almo nereye gidiyor onlar da onun peşinde falan. Böyle çok iyi arkadaş oldular hep birlikte. Ben şimdi bir kahvemi içeyim. Bakalım sonra domates sosunun durumuna göre yine haberleşiriz. Suyunu çeksin. Sonra kavanozlarız. Akşam geç saat olunca son halini çekemedim. Kameranın da pili bitmişti. Onları buraya kundakladım. Bu şekilde. Çok da güzel oldular. Ben ters çevirmiyorum artık. Eskiden ters çevirip kapatılıyordu ama şimdi diyorlar ya kapaklarında plastik işte kanserojen madde taşıyor diye, gıdaya geçiyor diye. Ben de böyle sıcak sıcak kapatıyorum. Sonrasında da böyle kundaklıyorum. Karanlık bir yerde aldığımda bozulmadan duruyorlar. Bu sene bu kadar çıktı. yirmi kilo domatesimiz vardı. Bakalım, umarım sağlıklı yemek kısmet olur.
Ya sen kuduruk, kuduruk. Siz kuduruk. Sizsiz ben bir şey yapamayacağım mı? Bak, bak, bak. Gerçekten çok kuduruklar. Gerçekten çok kuduruksunuz. Hadi çıkıyoruz buradan. Buraya girmek yasak. Hadi. Hadi bakalım. Videomuzun sonuna geldik. Umarız beğenmişsinizdir. Uzun bir aradan sonra böyle kışlık soslarla, kışlık hazırlıklarla açalım dedik. Hazır böyle mevsimi de geliyorken. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.